Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Alihan. Bugün sizlerle birlikte Mobile Operations Center görevlerinin üçüncü bölümüyle karşınızdayım. Biliyorsunuz arkadaşlar, Mobile Operations Center görevlerini yapıyoruz bu seride ve ilk bölümde şu iki görevi, ikinci bölümde bu ve bu görevi ve bu bölümde de Cover Blown ve Mole Hunt görevini yapacağız. Daha sonrasında da bir sonraki bölümde de finalimizi yaparak Data Breach ve Work Dispute gelecek. Şimdi isterseniz hemen Cover Blown'la başlayalım. Cover Blown görevimize başlayalım bakalım. Şimdi ne istiyor bizden? Ee, enter the hauler or the Mobile Operations Center. Tamam. Buna tık, buna girelim. Buna ya da e, şu tıra gir dedi sanırım ama. Ee, şu şekilde bunu aslında kendime şey yapabiliyor muyum? Evet. Collect the Mobile Operations Center. Zaten buna aynı şekilde yapmamız gerekiyormuş. Otomatik e, kendiliğinden yapışıyor. Herhangi bir tuşa basmadım. Bu görevleri yaptığımız tırı, bildiğiniz o tır aldık ve e, bir yere gidiyoruz şu an, bakıyorum. Docks. Herhalde bir limana falan gideceğiz arkadaşlar. Gidelim bakalım. dört buçuk kilometrelikte uzunca bir yolumuz var. Hadi bakalım. Ee, enemy ajan, yani düşman ajanları şu an üstümdeymiş. Evet, bayağı bizi bombalıyorlar şu an abi. Umarım Eray takipçimiz <laughs> şu an onları temizler diye ümit ediyorum. Bu arada takipçimizle oynuyoruz arkadaşlar. Oo, araçlar yeşil yeşil, çok ilginç. Yani dört buçuk kilometre yolumuz vardı şu an. Gerçi üç buçuk kaldı ama kolay kolay e, bunlar bizi bırakmayacak. Ve şu an dediğine göre belirli bir hızın altına düşmememiz gerekiyor. Aracı durdurmamamız gerekiyor. Yoksa araç patlıyor, yani tır patlıyor arkadaşlar. Sağ aşağıda speed yazan yere dikkatlice bakarsanız bir çizgi var hafif solunda. Ortanın biraz daha soluna bakarsanız bir çizgi var. O çizginin aşağısında kalırsanız araç sanırım G G oluyor. O yüzden belli bir hızın altına düşmemeye gayret edeceğiz. Hadi bakalım, biraz zor olacak gibi çünkü kolay bir görev değil ama yaparız diye düşünüyorum. Buna benzer bir görev G T A Vice City'de vardı. O geldi aklıma. Evet, şöyle şöyle gidelim bakalım hızlıca.
Sakın durma dedi. Seni bu, e, sıkıntılı durumdan kurtarmam için herhalde bir şeyler arayacak arka planda. Evet, sürekli önümü kesiyorlar. Çok sinir bozucu. Tabii onlar önümü kesince de benim hızım kesiliyor doğal olarak. Şunu şöyle sıkıştırsam ne olur? Evet. Sürücü aynı şekilde devam et dedi. Sıkan da iyi sıkmaya devam etsin dedi. Tabii şu an bir kişi, yani ben sürücü koltuğundayım arkadaşlar. Bir kişi de tırın arkasında sü-, sürekli sıkan biri var arkadaşlar. Fark etmişsinizdir ekranın sallanmasından. O da işte şu an Eray. Yani bir kişi temizlik yapacak. Diğer kişi de sürücü. Evet, biraz durdum fark ettiyseniz arkadaşlar. Bir yere çarptım ve hemen o çizgiyi geçince arkadaşlar hani, e, patlamıyorsunuz direkt. Enemy lock on simgesine bakın. Şu an yine mesela durdum. Bir üstündeki enemy lock on simgesi de dolduğunda patlıyorsunuz. Dolayısıyla mutlaka durmamanız gerekiyor. Yani sürücü iyi bir sürücü olması lazım. Benim gibi kötü oynamasın. <laughs> Evet, sanırım buraya kadar bitti. Bakıyorum. Aynen, şuraya park edince. Yalnız araba gerçekten mermilerden gözükmüyor. Evet. Şöyle çıkış da yapalım hatta. Şunları vursam ne olur diye <laughs> çok merak ediyorum ama vurmayacağım. Zaten vuramıyorsunuz bu arada sanırım. Simge gri oldu çünkü. Ve evet. Mission passed. sekiz bin yani çok düşük gerçekten. Yani normal seviye için gerçi iyi belki ama zorda yapsak daha fazla alabilirdik. Olsun. Şimdi hızlıca diğer görevimize geçelim. Şimdi sıradaki görevimiz Mole Hunt arkadaşlar. Buna da hemen başlıyoruz. Mole Hunt görevimizle başlayalım. Ee, süslü püslü bir araba var sanırım. Hmm. Bakıyorum, bu tekli kullanılan bir araç sanırım. Evet. O zaman ikimiz de ayrı araçlara binebiliriz. Şimdi ben ee, soldakine gideyim abi. Ya da birlikte de dolaşabiliriz tabii. Sıkıntı yok ama. Bu şekilde çok daha hızlı yapacağız diye ümit ediyorum. Hızlıca bir gidelim bakalım oraya. Evet, bu arada mekana yaklaşıyoruz ve Signal Jammers. Oo, şöyle sıksak abi direkt mesela. Evet. Kilitlenme özelliği yok ama o tek seferde patlamıyor. üç üç seferde patladı. Güzel.
O da güzel ve şurada bir abi kaldı da oraya yetişmiyor. <laughs> Şu şekilde deprem etkisi yaratarak belki öldürebiliriz diyeceğim ama. Ya da klasik usullerle de öldürebiliriz. Evet. Tamam, bu tamam. Şimdi ee, Eray sanırım sıkıntıda. Hemen ona bir gidip yardım edelim. Evet. Eray şimdi halletti diğer aracı da. Ee, bu arada bir sarı nokta. Evet. Yani görev bu kadar değildir herhalde. Bakalım. Buluşma noktasına git dedi. Geldik. Tabi takım arkadaşınızı da beklemeniz gerekiyor. Bu arada e, araçla ilgili bilgi vereyim. Şu şekilde e, füze var. Real Mortar dediği şöyle uu, şöyle arkanıza bir şey atıyor böyle. Artık füze mi diyeyim. Bir de ne varmış? Dual minigun. Şöyle sıkıyorsunuz. Yani artık üç tane farklı sistem var ama ben genellikle bunu tercih ediyorum. Misil tek başına yeterli oluyor. Ama tabii ki sizin tercihinize kalmış bir şey. Araba güzel bu arada. Hoşuma gitti. Tek başınıza yardırabilirsiniz bununla. Evet, Eray da geldi.
We've narrowed it down to an area in the city. Search the location, find the mole, and take him out.
Mekanı bul dedi. Ee, sonra hallet dedi kısacası. Go to Elysian Island. Peki. Gidelim bakalım. Tokyo Drift gibi birlikte gidelim. Eray'ı da bekleyeyim ya da. <laughs> Daha iyi olur. Fast and Furious gibi gidelim. Hadi bakalım. Evet, burada bir koruma görüyorum. Barikat görüyorum. Tamam. Uf, bayağı burası kalabalık yalnız. Şöyle temizleyelim biz mümkün mertebe. Ee, chopper'ları nasıl temizleyeceğiz şu an düşünüyorum. Ee, search the area for rogue agent. Bir tane ajan buluyoruz arkadaşlar anladığım kadarıyla. Ee, onu yok edeceğiz. Şimdi o ajanı bulalım bakalım. Neredeymiş?
He's nearby. Keep searching.
Yakınlarda dedi. Hani araştırmaya devam et. Buralarda bir yerde diyor. Bakalım. Şöyle klasik usulle de aslında öldürebiliriz.
Evet, bir cutscene girdi bu arada. Bakıyoruz. Ha. Anladım abi. Ee, sanırım uzaklaşıyor şu an, kaçıyor ve onda da zırhlı bir araç varmış anladığım kadarıyla. Sıkıntı yok. Yani bizdeki aracın aynısı sanırım. Ama hallederiz gibime geliyor. <laughs> Bayağı yok ediyoruz adamı ama. Evet. Yok oldu bayağı şu an. <laughs> Ama e, o, bu arada biz ölüyoruz. Şu an görüyorum. Hemen body armor falan takayım. Çünkü lazım. Araç kaçıyor bu arada. E, şu, bu aracın tek kötü özelliği fokuslanmaması. Yani kilitlenmiyor. Evet, Eray halletti bu arada. Tek kötü özelliği e, füzeler fokuslanmıyor. O olsa gerçekten güzel olabilirdi. Hani rastgele sıkıyorsunuz. O biraz kötü olmuş. Ama olsun. Yine de güzel. Şimdi aracı drop off noktasına bırakıyoruz ve böylelikle görevimiz bitmiş oluyor. Evet. Araçları bırakacağımız noktaya da geldik. Ve Mission Passed. Muhteşem abi. Bakalım ne kadar almışız bu görevden. Güzel para, on üç bin. Yani normal zorluk seviyesine göre gayet iyi. R P de üç bin üç yüz otuz üç. Güzel. Evet arkadaşlar, böylelikle videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Her Mobile Operations Center görevinde biliyorsunuz iki görev yapıyoruz. Bu üçüncü bölümde ve son bir bölüm daha gelecek arkadaşlar. O bölümde de son iki bölümü yapacağız ve böylelikle Mobile Operations Center görevlerini de tamamıyla bitirmiş olacağız. Bu videonun size yardımcı olduğunu düşünüyorsanız arkadaşlar videoya like atmayı, yorum atmayı ve en önemlisi kanala abone olmayı unutmayın. O zaman bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.